Herkese merhaba. Bugünkü videomuzda yurt dışına yatırım yapan altı şirketi ele alacağız. Şimdi yatırımlar neden önemli diyecek olursanız, yatırımlar bir şirketin büyümesi, gelişmesi, ilerleyen dönemlerde karlılığı ve temettü verimini arttırır. Tabii bu yatırımların da bazı şartları var. Yani her yatırım şirket açısından olumlu mu diyecek olursanız buna hemen evet diyemeyiz. Çünkü burada şirket ismi vermeyeceğim ama daha önceki yıllarda bazı şirketler dev yatırımlara girdiler. Yani kendi hacimlerini iki misline çıkartacak dev yatırımlara girdiler. Bunlar içinde döviz borcu aldılar. Bu yatırımlar faaliyete geçmeden önce dövizdeki sert ataklar sonrası kendi ürettikleri ürünlerin aynı derecede artmamasıyla öz kaynaklarının dışında, yani tümüyle borçlanarak yapılan yatırımlar sonrası şirket hisselerin dip yaptığını, bazı şirketlerin daha ucuz fiyatlara satıldığını, şirketlerin diğer varlıklarının yine ucuz fiyatlara satıldığını, bazı şirketlerin bunun altında kaldığını gördük. Onun için yatırımların öz kaynaklarla yapılması, en azından bütünüyle olmasa bile belirli bir kısmının öz kaynaklarla yapılması ve hızlıca devreye girip borçlarının en azından bu yatırımların devreye girmesiyle beraber büyük borçların ödenmesi iyi olur. Yani alınan borçların işte birkaç yıl ödemesiz şekilde alınması şirketler açısından önemli. Veya şirketlerin şu anki ellerindeki nakitler yetmese bile önümüzdeki dönemlerde elde edecekleri karlılık ile yapacakları yatırımlar önemlidir. Yani yapılan yatırımlar bazen şirketlere büyük faydalar sağlarken bazen de şirketleri finansal olarak zora sokabilir. Onun için altı şirketin hem FAVÖK'lerine bakacağız, hem öz kaynaklarına bakacağız, hem yatırım tutarlarına bakacağız. Yani şirketleri zorlayan yatırımlar mı değil mi? Bunlar üzerinde duracağız. Veya şu an için misal diyelim ki FAVÖK düşük ama şimdiye kadar borçlanma yapılmış ve kısa vadede hemen faaliyete geçecekse bu yatırımlar olumludur, pozitiftir diyeceğiz. Evet, şimdi bir de yurt dışı yatırımlar dedik değil mi videonun başında? Yurt dışı yatırımlar neden önemli? Biraz onun üzerinde duralım. Misal diyelim ki örneklerle açıklayalım. Misal diyelim ki Türkiye'de son on yılda başımıza neler geldi hatırlayalım. İşte Suriye İç Savaşı oldu, bizi buldu. Rusya-Ukrayna Savaşı oldu, bizi buldu. Ayrıca coğrafyamızda yine iç savaşlardan kaynaklı ticaretimiz zora girdi. Şu an misal Suriye ile ticaretimiz sıfır. Irak'la dersek tamamen o eski Körfez Savaşı dönemine dönmedi. Ayrıca kendi iç ekonomik değişimler oluyor. Dövizde sert yükselişler oluyor. Artan enflasyonlar oluyor. Bu da misal yurt içindeki yatırımcıları veya şirketleri zorluyor. Ama misal Avrupa'da, Amerika'da olan yatırımlar bizim bu coğrafyamızdaki olan sıkıntılardan etkilenmiyor. Bu da onlar için artı olarak hanelerine yazılıyor. Ayrıca yurt dışında yapılan yatırımlar döviz bazlı olduğu için ülkemizde artan dövizlerle beraber oradan gelecek karlar daha da artabiliyor. Yani diyelim ki döviz on lirayken on milyon dolar kar eden bir şirketin şu an döviz otuz lira, yine on milyon olarak kalsa bile buraya yansıması üç misli oluyor. Evet, bu açıdan da yine şirketlerin FAVÖK ve karlılığını dışarıdaki yatırımlar döviz bazlı olduğu için pozitif etkiliyor.
Ayrıca şirketler yurt dışında döviz bazlı satış yaptıkları için içeride döviz ataklarına karşı da korunmuş oluyor. Yani diyelim ki ülke içerisinde yatırım yapıyor veya işte döviz açık pozisyonuyla şirket ticaretlerine, üretimine devam ediyor. Bir döviz patlıyor misal, döviz yükseliyor. Burada zora düşecekken dışarıdaki yatırımından elde ettiği dövizlerle burayı amorti edebiliyor. Evet, işte bütün bunlardan dolayı yurt dışı yatırımları önemli. Evet, şimdi altı şirket dedik. Bu altı şirketin yatırımlarına, piyasa değerlerine ve son FAVÖK'lerine ve net borç durumlarına, öz kaynaklarına bir göz atalım. Evet, ilk şirketimiz Arçelik. Şu anki piyasa değeri yüz sekiz milyar T L. Şirket iki bin yirmi üçte üç yüz milyon euro yatırım harcaması bütçelemiş. Bu rakam iki bin yirmi ikide iki yüz milyon euro olarak gerçekleşti. Mısır ve Bangladeş'teki fabrika yatırımları da yatırım bütçesine dahil edilmiş diye misal kısa kısa haberler aldım video için basında. Misal Mısır'da ve Bangladeş'te fabrika yatırımlarının olduğunu buradan görüyoruz. Ayrıca dev bir yatırım harcaması üç yüz milyon euro. Bunun çoğunluğu yurt dışında. üç yüz milyon euro yaklaşık dokuz milyar T L yapıyor. Yani şirketin şu anki piyasa değerinin yüzde onu kadar bir yatırım bütçesi var. Evet, şimdi Arçelik'in net borcuna bakalım. kırk dört milyar T L. üç çeyreklik FAVÖK on beş milyar. Bunu yirmi milyar desek sonunda, hatta son çeyrek FAVÖK altı buçuk. Bunu dört ile çarpsak yaklaşık yirmi altı milyar yapar. Bu da bir buçukluk bir net borç bölü FAVÖK'e denk geliyor. Yani ödenmeyecek bir borç değil. Şirketin öz kaynakları otuz iki milyar T L. Yani Arçelik zaten Koç Holding'e ait bir şirket. Öyle ödemelerinde, borçluluklarında bir sıkıntı yaratacağını sanmıyoruz. Ayrıca son dönem FAVÖK'ündeki artışla bu yatırımları karşılayacak güçte görünüyor. Evet, diğer şirketimiz Çimsa. Çimsa'nın piyasa değeri otuz altı milyar T L. Çimsa geçtiğimiz yıllarda yurt dışında, İspanya'da, Hollanda'da dev yatırımlarını yaptı. Bunları yaparken Sabancı Building Solutions tarafından bir yatırım yapılıyor Çimsa üzerinden. Bu yatırımın ilerleyen yıllarda seksen iki milyon dolarlık bir bütçeyle beyaz çimento operasyonu ek olarak yine aynı coğrafyada, yani yurt dışında gri çimento pazarında da faaliyet göstereceğiz demiş. Yani seksen iki milyonluk milyon dolarlık önümüzdeki dönemler için bir yatırım harcaması var şirketin. Ayırdığı bir bütçe var diyelim yatırım harcamasından ziyade. seksen iki milyon dolar ne yapar şu an için? Yaklaşık iki buçuk milyar T L yapıyor. Çimsa'nın genel bir görünümüne bakalım. Şirketin şu an için dokuz yüz doksan sekiz milyonluk bir borcu var. Net borcu var. FAVÖK'üne baktığımızda sadece üç çeyreklik iki milyarlık bir FAVÖK var ve son çeyrek FAVÖK dokuz yüz kırk yedi milyon. Yani önümüzdeki dört çeyrekte dört milyara yakın bir FAVÖK üretecek. Onun için yapacağı yatırımları çok rahatlıkla karşılayabilir. Tabii Çimsa için şunu söyleyelim. Daha önce bu yapacağı seksen iki milyon doların çok çok üzerinde dev yatırımlar yaptı. Şu an için öz kaynakları sekiz milyar. Yani bu yatırım bile öz kaynaklarının neredeyse dörtte birinden daha fazla diyebiliriz. Yaklaşık yüzde otuzu oranında bir yatırım yapacak öz kaynaklarına. Evet, diğer yurt dışında yatırım yapacak şirketimiz Galata Wind. Galata Wind yirmi bir Temmuz iki bin yirmi üç tarihinde bir açıklama yaparak yurt dışında üç yüz megawattlık güneş santrali için iki şirket ile sözleşme imzalandı. Doğan Holding'in ana ortak olduğu Galata Wind Enerji yurt dışında üç yüz megawatt kapasiteli güneş santrali geliştirmek için anlaşma yaptığını belirtiyor.
Şimdi üç yüz megawatt yaklaşık üç yüz milyon dolara tekabül eder. üç yüz milyon dolar şu an için dokuz milyara yakın bir para yapıyor. Yani şirketin şu anki piyasa değerinin yaklaşık yüzde altmışı oranında bir yatırım yapacak, dev bir yatırım. Ama şirket bu kapı attıktan sonra bununla ilgili çok fazla detaya yer vermedi. Burası da önemli. Çünkü yurt içinde de yatırımları son hız devam ediyor. Büyük ihtimalle yurt içi yatırımlarını belirli bir safhaya getirdikten sonra bununla ilgili de bu atılan imzalarla ilgili de yine gelişmeleri aktaracaktır. Evet, şirketin genel durumuna baktığımızda şu an seksen bir milyonluk net nakit pozisyonunda, yani yurt içinde de büyük yatırımlar olmasına rağmen şirketin hala net nakit pozisyonunda olması güzel. Ayrıca son çeyrekte üç yüz altmış milyon T L'lik bir FAVÖK üretti. Bu önümüzdeki çeyreklerde de aynı şekilde devam ederse yaklaşık bir buçuk milyar T L'ye yakın bir net nakit pozisyonuna geçebilir. Yani FAVÖK üretir. Bunları yatırıma harcar. O ayrı ama yatırım harcaması yapmasa elinde önümüzdeki yılda yatırım için bir buçuk milyarlık bir kaynak geliyor. Şirket öz kaynakları şu an iki nokta dört milyar, on beş milyardı şu an piyasa değeri. Bakıldığında çok rahatlıkla yatırım harcaması yapabilir. Tabii o Avrupa'daki yatırım dokuz milyarlık büyük bir yatırım ama bu hemen birdenbire cepten çıkacak değil. G E S ve R E S yatırımlarının şöyle bir güzelliği var. Misal faaliyete geçtiği anda hemen garantili alım anlaşmaları var. Türkiye'deki yatırımlar için diyorum. Büyük ihtimal Avrupa'da da yenilenebilir enerjiye büyük teşvikler var. Hemen para basmaya başlıyor. Yani müşteri bulayım, işte üreteyim, hemen bunlarla ilgili işte pazarlama yoluna gideyim gibi bir şey yok. Yani diğer fabrikalarda bu süreçler uzun sürebiliyor veya birden hemen karlılığa geçmiyor ve cash bunlar. Hemen santrali bitirip bağladığın anda döviz bazlı olarak yazmaya başlıyor. Onun için mesela peyderpey yapılır yatırımlar. Misal diyelim ki üç yüz megawattlık bir yatırımın önce elli megawattı olur. Oradan para gelmeye başlar. Bir elli daha yapar. Yine para gelmeye başlar. Bu sefer yüzünü bitirir. Yine para gelmeye başlar. Bu şekilde devam eder. Onun için enerji şirketlerinin özellikle de öz kaynakları güçlü olan, büyük borçluluğu olmayan enerji şirketlerinin yatırımlarını yakından takip edin derim. Evet, yeni hissemize geçelim. Evet, yeni şirketimiz Kontrolmatik. Kontrolmatik adından son dönemde en çok söz ettiren şirketlerden biri. Şu anki piyasa değeri elli iki milyar T L. Kontrolmatik'ten Amerika'da dev yatırım haberlerini bol bol duymuştuk. Biz de bununla ilgili birkaç tane video çektik. Oradan detaylarını izleyebilirsiniz. Bu videomuzda sadece yatırımın nerede olduğunu ve yatırımın ne kadar olduğunu bunun üzerinde duruyoruz. Kontrolmatik Teknoloji Amerika'nın Carolina eyaletinde iki yüz yetmiş milyon dolarlık lityum İyon pil hücresi ve enerji depolama sistemleri fabrika yatırımı yapacak. iki yüz yetmiş dokuz milyonluk yatırım, yaklaşık sekiz buçuk milyarlık bir yatırım harcaması yapılıyor. Evet, şirketin bir genel görünümüne bakalım. Evet, şirketin şu an için net borcu iki milyar T L. Öz kaynakları bir nokta dokuz milyar. FAVÖK'e baktığımızda evet, FAVÖK'de inişli çıkışlı bir görüntü mevcut. Evet, geçen seneye göre de zaten FAVÖK'de geçen sene iki yüz kırk üç milyonluk FAVÖK yazarken bu sene zarar yazmış. Bunu da görüyoruz dokuz aylıkta. Şirketin evet görüldüğü gibi FAVÖK'de bir düşüş vardı iki çeyreklik ama son çeyrekte otuz iki milyona yakın bir FAVÖK gelmiş. Şimdi iki milyar borç kontrolmatik için tabii bu FAVÖK'lere bakıldığında biraz yüksek gibi görünse bile şirketten gelen açıklamalara göre bu Amerika'daki yatırım faaliyete bu sene geçecek gibi duruyor. Tabii şirketin yaptığı açıklamalara göre diyoruz. Eğer bu sene bu yatırım faaliyete geçerse borçlarında eğer şirketin belirttiği orandaki FAVÖK'ler gerçekleşirse iki milyarlık borcu var. Bunu da söyleyelim. Buradaki rakamlar gerçekleşirse kontrolmatik için tabii buradaki rakamlar hızlı bir şekilde değişebilir. Yani şu anki FAVÖK durumu çok iyi görünmese bile şirketin bu Amerika'daki yatırımını kısa vadede faaliyete geçirmesiyle beraber buradaki görüntü değişebilir. O yatırımı yakından takip etmenizi tavsiye ederiz. Evet, Şişecam. Şişecam da yine Amerika'da çok büyük bir yatırım var. Ciner grubuyla beraber dört milyar dolarlık yani yaklaşık yüz yirmi milyar T L'lik dev bir yatırım yapıyor. Ciner grubuyla beraber bu yatırım iki bin yirmi yedi yılında tam kapasiteye ulaşması bekleniyor. Tabii tam kapasiteye ulaşmadan önce bölüm bölüm faaliyete geçebilir. iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı yıllarında şirketin açıklamaları bu yönde. iki bin yirmi yedi yılında ise tam kapasiteye ulaşması öngörülüyor. Tabii bu tarihlere takılmamak lazım. Çünkü bunların inşaat aşaması var. Bunların fabrikalarının getirilmesi var. Yani fabrika makinelerin diyelim getirilmesi, kurulumu var. Bunlar uzun süre alır. Onun için tarihlerden ziyade, yani öngörülen tarihlerden ziyade şirketlerden yapılan açıklamaları yakından takip etmekte fayda var. Evet, şirketin piyasa değeri yüz altmış milyar, yatırım harcaması yüz yirmi milyar bekleniyor. Bunun yarısı desek altmış milyar Şişecam'ın desek, bu da yaklaşık şirketin yüzde kırkına yakın piyasa değerinin diyelim, şu anki piyasa değerinin yüzde kırkına yakın bir orana tekabül ediyor. Yani şirketin genel durumuna baktığımızda bu yatırım devam ediyor ve yatırımla ilgili önümüzde üç senelik tam kapasiteye geçmesi için üç senelik vakit var. Burada da yine bölüm bölüm faaliyete geçeceği için bu borçları ödemesi, yatırım borçlarının ödemesi biraz daha kolay olur. Ayrıca şirketin şu an otuz altı nokta iki milyarlık borcu var. Öz kaynakları doksan üç milyar. Son FAVÖK'üne bakalım. yedi buçuk milyar, yedi nokta dört milyar ortalama yaklaşık otuz milyarlık bir FAVÖK üretebilir. Son dönem FAVÖK'ünü devam ettirebilirse. Bu da borçlarını bir nokta iki net borç bölü FAVÖK oranına denk geliyor. Çok rahatlıkla ödeyecek ve yatırımların altından kalkacak durumda görünüyor şu anki tabloya göre. Evet, son şirketimiz Aksen. Evet, son şirketimiz Aksa Enerji. Piyasa değeri şu an kırk yedi nokta yedi milyar T L. Şirketin Kazakistan'da iki yüz kırk megawatt ve iki bin yirmi beş yılında faaliyete geçmesi bekleniyor. Özbekistan'da dört yüz otuz megawatt iki bin yirmi beş tarihinde faaliyete geçmesi bekleniyor. Gana'da üç yüz elli megawatt yeni bir yatırım olacak. Bunun içinde iki bin yirmi beş yılı olabilir. Senegal'de iki yüz yirmi beş megawattlık yeni bir yine santral anlaşması yapıldı.
Bunlar da iki bin yirmi altı yılında faaliyete geçebilir. Evet, Aksen'in bu yatırımlarla ilgili çok detaylı bir video çekmiştik. Kanalımızda bunları bulabilirsiniz. Evet, şirket bir taraftan hızlı bir şekilde yurt dışında yatırımlara devam ediyor. Borçlarına bakalım. dokuz milyarlık bir net borcu var. Son FAVÖK'üne baktığımızda bir nokta sekiz milyarlık. Yani önümüzdeki dört çeyrekte bu FAVÖK'ünü devam ettirebilirse şirket yaklaşık yedi buçuk milyarlık FAVÖK üretecek ve borçlarını ve bu yatırımlarını rahat şekilde ödeyecek pozisyonda bulunuyor. Ayrıca şirketin karlılığı da devam ediyor. Yani hem yatırım yapıp hem de güzel karlar elde etmek, her şirket bunu yapamıyor. Aksa'yı bu yönden de yine kutluyoruz. Tabii şimdiye kadar böyleydi. Önümüzdeki dönemde de bu karlılığını devam ettirirse, onun için geçmiş yıllar için kutluyoruz. Önümüzdeki dönemde de bir bakalım yine bu karlılığını ve bu yüksek FAVÖK'ünü devam ettirebilecek mi? Evet arkadaşlar, buradaki bilgiler kesinlikle eğitim amaçlı bilgilerdir. Kesinlikle al sat tut amaçlı değildir. Buraya özellikle vurgu yapıyoruz çünkü buradaki bilgiler küçük yatırımcıları eğitmek, onlara bilgi aktarmak amacıyla çekiliyor. Kanalımızın başlangıcında da amacımızı bu şekilde açıklamıştık. Yani bizim herhangi bir hisseyi işte alın, şuraya gider, buraya düşer, şöyle olur, böyle olur, böyle yorumlara kesinlikle yer vermiyoruz. Biz sadece var olan görüntüyü dinleyicilerimize, izleyicilerimize aktarmak istiyoruz. Yani geri planda kalmış haberler vardır, yatırım haberleri vardır veya şirketin bilançosu gelmiştir, bilanço detaylarına bakarız. Bunun gibi hep eğitici, öğretici, bilgilendirici bir amacımız var. Yine bu videoda da bu amaca hizmet ettiğimizi düşünüyorum. Videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler, bol kazançlar.